Merhaba baba. Merhaba sevdiğim adam. Yazmaya bile gücüm yok artık aslında. Yazdıkça daha fazla tükeniyorum. Biriktirdiğim acılarımı satırlara döküyorum. Bir sigara, bir parça kağıt, bir de kalem eşlik ediyor geceme. Bilirsin içime kapanığım. Ne duygularımı belli edebiliyorum, ne de acılarımı. Ben de yazıyorum baba. Sanki o anılarımı yaşıyormuş gibi hissedip içim acıya acıya yazıyorum. Siz ikiniz beni hep üzen oldunuz. Hep ağlatan oldunuz. Senden başlayalım baba. Beni bir başıma bırakmandan mesela. Zor mu geldi bir kere sarılmak bana? Zor muydu yanımda kalmak? Bir damla sevgi yansıtmak? Bak herkesin babası yanında. Sarılıyorlar onlara sımsıkı. Hem de hiç bırakmamak adına. Onlar baba sevgisiyle büyüdü. Ben ise baba özlemiyle baba. İçim acıyor baba. Beni sevmeyişin çok canımı yakıyor. Yokluğunla büyüdüm. Senin yokluğunda canımı çok yaktılar baba. Çok üzdüler küçük kızını. Parçaladılar. Ben kötü bir evlat mıyım? Kötü bir dost muyum? Kötü bir sevgili miyim baba? Neden durmuyor kimse yanımda? Yoruldum, yıprandım baba. Yordular, yıprattılar küçük kızını. Ya sen? Sen de eksik kalmadın tabii. Ellerimi tutup güçlü ol kızım demek yerine yüzüme bile bakmadın sen. En başta da sen yalnız bırakmadın mı zaten beni? Ben senin bir parçanım baba. Söylesene. Nasıl bırakır bir insan kendi parçasını? Kokunu bile bilmiyorum baba. Kokunu bile. Hiç sana sarılıp çekmedim kokunu içime. Çok merak ediyorum biliyor musun? Bir baba nasıl kokar? Çok merak ediyorum. Ya sen? Hiç merak etmiyor musun kokumu? Hiç özlemiyor musun beni baba? Hiç mi yokum kalbinde? Yine kırgınım sana. Yine dargınım. Hiç bakma bana öyle baba. Suçlu ben değilim. Yoktu ellerin saçlarımda. Yoktu sevgin yüreğimde. Yoktu tatlı sözlerin. Yoktu sevgiyle bakan gözlerin.
Senin eksik bıraktığın beni bir başkası tamamlar sanmıştım. Tatlı sözlere, yalancı gülüşlere kandım. Sen zannettim. Tanıtmamıştın ki insanları, sevgiyi öğretmemiştin ki bana baba. Savurdular benliğimi, yok ettiler ümitlerimi birer birer. Bunlar çok acı be baba. Bunlar bana çok ağır geliyor. Ölsen içim bu kadar acımazdı be baba. O zaman geçerli bir sebebin olurdu. Ama şimdi geçerliliği yok beni yalnız bırakışının. O zaman sana kavuşmak için ölmeyi dilerdim. Fakat şimdi yalnız kalışından diliyorum ölmeyi baba.